Merhaba arkadaşlar, hepiniz balkonuma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ramazan dedik, Ramazan geçti arkadaşlar. Bayram dedik, bayram geçti. Şimdi kaldığımız yerden devam. Şimdi bana bir soru geldi arkadaşlar. Sevdiğim, yine sevdiğim, çok sevdiğim bir ablam. Dedi ki benim dedi suyu dedi saksılarıma vuruyorum, alttan çıkıyor. Nasıl sulayacağım ben bu bitkilerimi diyor. Suyu almadığını söylüyor. Yani şimdi muhtemelen şöyle sıkışmış, kökleri sıkışmış bir saksıdan bahsediyor. Bir de biz sulamayı da çok böyle aralıklı yapıyoruz. Sık yapmıyoruz ya arkadaşlar. İyice toprak tıkır tıkır olduktan sonra sulama yapıyoruz. O yüzden bitkilerimizin toprağı sıkışıyor arkadaşlar. Taşlaşıyor. Bakın bu üretim torfundaydı. Elimde ipti, bir türlü buna sıra gelmedi. Aslında torfu çok güzel bir torf arkadaşlar. Ben bu üretim torfundan, seradan gelen torfların çoğunu atmıyorum. Bu da atmayacağım bir torf. Güzel aslında ama toprak sıkışmış. Bunu suladıktan sonra hemen saksının altından su çıkıp gidiyor arkadaşlar. Su asla durmuyor. Ben bunu nasıl suluyorum? Tekrar tekrar dönüp dönüp suluyorum arkadaşlar. Bir sefer suladım, tamam suyunu verdim deyip işimi bitiremiyorum. Çünkü su hemen alttan çıkıyor arkadaşlar. Ya bunu devamlı dönüp dönüp sulayacağım, toprağın tamamen suyu aldığına emin olasıya kadar, ya da suya oturtturacağım arkadaşlar. Ya da bu sorunu her sulamada yaşamayayım diyorsanız toprağını değiştireceksiniz. Ben şimdi öyle yapacağım. Saksım boşalmıştı biliyorsunuz. Burada yaprak güzelim vardı. Kurumuştu. Şimdi burada saksım boşta dururken bitkimi hazırca alayım dedim. Şu şekilde çok da güzel bir kalanşo türü arkadaşlar. Aslında böyle çok ilgimi çeken değil ama, çeken türler değil ama hoşluk veriyor. Bir köşede dursun. Kendime bir kalanşo köşesi de yaptım biliyorsunuz ki. Bunun hemen suyunu da vereceğim arkadaşlar. Suyunu da vereceğim. Toprağa hemencik adapte olsun. Şöyle. Şurada bir tane bakın kökte sorun yaşamış. Gösteremedim de. Şöyle arkadaşlar, kökü kurumuş. Ben farkına varasıya kadar kendiliğinden tekrar köklenmiş. Şimdi şu kuru kökü uçtu. Alalım. Evet bakın, o kurumuş yeri komple aldım. Şimdi bunu tekrar Dikeceğim. Şöyle bir saksım daha var. Zaman içerisinde bunlara da bitkiler gelecek arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu köşe güzel oldu. Böyle çiçekli bir köşe oldu. Şöyle şunu da budasam acaba diye düşünüyorum ama bilemedim. Bitkilerimi ilaçlayacağım arkadaşlar. Yaz geldi artık. Bu korktuğumuz bakteriler, işte unlu bitler, bilmem neler şimdiden sonra başımızın belası olmaya devam edecek. O yüzden bitler uyanmadan, bizim bitkilerimize gelmeden hemen ilaçlamasını yapalım da sonrasında sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Bunu da şöyle güneş görsün diye yukarıya çıkarttım. Şimdi videoyu durdurayım. Çekime arka balkondan devam edelim arkadaşlar. Evet, özlemişiz değil mi arkadaşlar? Ramazan'dı, bayramdı derken böyle videolar aksadı. Ben böyle düzenli bir şekilde balkona da çıkamadım arkadaşlar. Böyle ara ara çıktım 5-10 dakika çay içmek için. Öyle gördüm kızlarımızı. Bir farklılık var mı? Şu kendine gelmeye başlamış bakın. Çok kötü olmuştu. Bu kendine gelmeye başlamış. Ortasından yeşil yeşil yeni yapraklar çıkmaya başlamış arkadaşlar. O sevindirici bir şey. Granovyalar bebeğe durdu. Bakın şöyle tekrar bebeğin bebeği oldu. Şu kökünü vermiş ama kurumuş yaprağın bir tanesi. O üzdü. Çünkü o yaprakların devamı yok bende. Hava ablam gönderdi. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle gösterebilecek miyim? Şöyle daha aydınlık bir yere gideyim. Görüyor musunuz? Göbekten tomurcuk geliyor arkadaşlar. Bu yine yavru değil. Yine çiçek sapı çıkartmış arkadaşlar. Onu şöyle dipten tekrar bir keseceğim. Bir baktım yavru dedim. Bir baktım tomurcuk dedim. En sonunda göbekten tomurcuğu gördüm arkadaşlar. Pembe pembe açmaya hazırlanıyor. Hadi sen şurada dur. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan en üstten bir yaprağını alayım. Aslında bunun yaprağından da çok basit yavru veriyor. Şu tepeyi iyice alacağım arkadaşlar. Eyvah, rüzgar çıktı. İnşallah ses size Kötü gelmiyordur. Bir saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepeyi iyice kestim arkadaşlar. Yani artık çiçek sapı görmek istemiyorum. Şöyle iki fıs o hazırladığım, yavru almak için hazırladığım bir toz vardı ya. Ondan da sıktım. İnşallah bakalım ne olacak sonuç. İnşallah yavru verir. Şunlara da sıkmıştım. Baktım. Öyle yavru mavru göremedim arkadaşlar. Tepesindeki yavrular zaten vardı. Alt taraflarına sıkmıştım. Şimdi neyi fark ettim? Buradaymış. Serena'nın çiçek sapının bir tanesi yok diyecektim ama buradaymış. Serena'da da bir şey yok. Yani yavru mavru yok. Şimdi bunu gözden ırak yerine alayım arkadaşlar. Devamlı dürtelemeyeyim. Yavru verdin mi vermedin mi? Bakın Baron Bolt'um epeyce büyüdü. Baron Bolt. Geçen sene bunu balkondan aşağı düşürmüştüm. Yetmemişti. Üzerinden araba geçmişti, hatırlıyor musunuz? Birkaç yaprağını kurtarmıştım. Tüm yapraklar ezilmişti. Bir iki tane yaprak kurtarmıştım. O bir iki yapraktan tekrar neslini devam ettiriyor. Ve arkadaşlar şu da sevindirici. Bu da kendini toparlamaya başladı. Siboldilerim. Siboldileri de böyle büyük bir saksı yapabilsem aslında arkadaşlar. Çok daha güzel böyle ferah ferah büyüyecek. Bakın burada hem düz yeşili var hem alacalı. Yani verigatası var. Şu Phantom Fantastic dediğimiz tür çok güzel bir yaprak. Kendine has bir yaprak dokusu ve dizilimi oluyor arkadaşlar. Onun da birazcık büyümesi gerekiyor sadece. Ben de birkaç tane minik yavru kaldı. Başka şu alt yaprakların hepsini kurutuyor arkadaşlar. Bunun çeliğini almaya karar verdim. Gülsüm buradan bana kızacak ama şimdiye çoktan yavru almıştın, benim dediğim zaman kesseydin diyecek ama bunun da tepe çeliğini keseceğim arkadaşlar. Yaprak, bir iki tane yaprak bırakıp kesebilsem aslında bilemedim nasıl kessem. Aslında şöyle de neyse <laughs> yine kıyamayacağım galiba. Dursun birazcık daha. Fevri davranmak istemiyorum. Bakın mor yoncam çok rüzgar çıktı yine. Çiçek açıyor. O tarafa yaklaşamıyorum arkadaşlar. Şu taraf benim balkonumun şu kısım çok rüzgarlı. Aşırı derecede rüzgarlı. Böyle yaz kış rüzgar alan, esinti alan bir bölge. Bu taraf birazcık kuytuda kalıyor. Hem güneş hem rüzgar açısından bu bulunduğum yer daha az böyle mahrumiyet <laughs> bölgesi gibi. Ama şu kısım çok fena.
İyi bir şey aslında. Hani tam doğa olaylarını yaşayan bitkilerim orada benim. Yağmur alıyorlar, rüzgar alıyorlar. <laughs> Çekeyim mi sizi de? Çekeyim mi sizi de? <laughs> Arkadaşlar çekiyorum. <laughs> Oğluşumun Ebru'su ve ablam geldi arkadaşlar. Kendi kendime konuştuğum için benimle dalga geçiyorlar. <laughs> Öyle dalga geçilmez ama. Neyse. Ne diyorduk? Kaldı. Aklımı karıştırdılar işte. Böyle bakın tüm bitkilerimiz çiçek açmaya başladı. Eyvah eyvah, bu rüzgar bizi video çektirtmeyecek haklı. Sen yine mi susadın ya? İnanmıyorum sana. Sen yine nasıl susarsın? Allah'ım, yani günlük suluyorum arkadaşlar buradaki bitkimi. Şu yoncamı. Bunun kadar suyu seven bir tür yoktur sanırım. Yani yonca çok su seviyor. Bakın şurada da krasulam var. Nasıl güzel renklendi arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım da birazcık görelim. Bakar mısınız nasıl güzel. Hani rüzgarı esintiye alınca renklendiler. Şöyle orada bir de solucan kaktüsüm var. O da güzel böyle kendine gelmeye başladı. Evet, her şey yolunda balkonda. Kendi hallerinde. Bir de şunu bana Elif Hanım hediye etmişti. Aynıyum türü arkadaşlar. Ben bunu bundan zannetmiştim ama değilmiş. İki tane çelik göndermişti. Bu böyle hemencik tutundu, büyüdü, güzelleşti. Bir tane daha minnacık bir rozet vardı arkadaşlar. Hani kaybetmiştim. Sanırım dedim öldü, kurudu, gitti demiştim. Onu da buldum. Şimdi size onu da göstereceğim ama hani hepsi farklıymış. Bundan da değil arkadaşlar o. Bakın gözüme çarptı. Buldum ve çok hoşuma gitti yani. Çok mutlu oldum. Minicik de olsa bakın burada o Elif Hanım'ın bana gönderdiği aynıyumun diğeri. Yani minicik de olsa hayatına devam ediyor. Büyür. Yani bu bahara büyümesi önümüzdeki bahar kocaman olur. Evet arkadaşlar, bu rüzgar bana burada bu sene video çektirtmeyecek. Çünkü ses çok gürültülü olunca insan sıkılıyor. Longisimama bakın arkadaşlar. O da çillendi, renklendi. Çok güzel. Her şey yolunda arkadaşlar. Her şey yolunda. İşte bahar ayları böyle sorunsuz geçiyor. Evet, mandalımız da büyümekte. Buraya ekmişiz.
Şunun güzelliğine köklendin mi sen? Hayır, köklenmemiş. Şu kamfırdan kesmiştik ya, koparmıştık. Evet, kimi rengini artık kaçırmaya başladı. Şu rengini sol, yani açtı. Rengini kaybetti ama olsun, o yeşilken de güzel. Kimisi de renkleniyor. Daha da coşkuyla renkleniyor. Böyle şu bir çiçeğini açsın arkadaşlar. O kadar güzel olacak ki aslında buna şöyle kocaman bir sarkaç saksı yapmak istiyorum. Mesela şuradaki sarkaç saksım gibi bir saksıyı tek başına almak istiyorum. Ama onun için de şu tavanlara birkaç tane delik açıp sarkaçlar yapmam lazım. Eşime söyledim ama hani pek yanaşmadı. Tavanı da delmeyelim yani dedi. Tavanı kopardık zaten. <laughs> Böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.